Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Bugün arkadaşlar oyuna bir nokta dokuz güncellemesiyle bazı yenilikler gelmeye devam ediyor. Ayrıca yine oyuna bir etkinlik geldi. Ekstradan arkadaşlar bu M dokuz setleriyle alakalı setler kesinleşti diyebiliriz. Bunların hepsine bugünkü videoda bakacağız. Ondan önce bir iki sorumuz var. Onları bir cevaplayalım. Ondan sonra hemen bakalım. Soru. Ben oyuna girdiğimde, e, ayarlara baktığımda bazı kısımlar hariç Çince oluyor. Çözümü var mıdır? Çözümü yani tamir et diyebilirsin. Oyunu tamir et dediğin halde çözülmüyorsa oyunu bir sil, komple kaldır, tekrardan yüklemeyi dene. Ondan sonra büyük bir ihtimalle çözülür diye düşünüyorum. Ya dillere de bak. Dillerde Türkçe yapmışsındır diye düşünüyorum hepsini ama yine de sen bir bak. Sonra hesabım durup dururken lobide on yıl ban yedi. Sebep veri değişimi ve üçüncü programlar denildi. Ben Bigo Live'da yayın açıyorum. Kesinlikle hile vesaire kullanmıyorum. İtiraz ettim. E, can, canlıya yazdım. E-posta attım. Ama hala kalkmıyor. Emek hesabı, bu nasıl bir haksızlık? Şu olabilir. Bak, veri değişimi diyor. Yani internette bir değişiklik yapmışsındır oyun açıkken. İşte ne bileyim, e, normal mobil verideysen işte Wi-Fi'ye geçmişsindir. Üçüncü program diyor. Arkada bir program çalışıyor büyük bir ihtimalle. Orada da belki bu kullandığın Bigo Live'ın telefondan yayın yapıyorsan belki onu algılamış olabilir. Ya bunlar olabilir. Zaten internetse sıkıntı. Veri değişimi dediği şey. Ama diğerini kurtarabilirsin belki. Ama internet olursa onda çok şey yapmıyorlar diye biliyorum. Santori artık maç bulmuyor. Bu sadece e, bende mi böyle, herkeste aynı mı? Valla bilmiyorum da ben Santori'ye geldiği gün girdim. Size taktikleri çektim. Ondan sonra bir daha <laughs> girmedim. Ya sanki böyle beklendiği gibi olmadı yani. Herkes böyle Santori'de maç atacak bilmem ne şeyi olmadı ya. Birazcık harita şeyde kaldı gibi. Havada kaldı gibi geliyor bana. Bilmiyorum, oynayanlar yazsın kimler oynuyor kimler oynamıyor. Neyse, şimdi gelelim olayımıza. Arkadaşlar P U B G Mobile'de yeni bir paylaşım yapıldı. Biliyorsunuz biz size setleri göstermiştik. P U B G Mobile Wireframe e, arkadaşlar birlikteliğinde yeni setler geliyor. Bununla beraber bir etkinlik geliyor mu bilmiyorum. Şimdi şöyle bir şey var biliyorsunuz. İşte Ayna Dünyası Jujutsu Kaisen'le beraber Yeni ünvan etkinliği gelmişti ve yeni bir tane daha ünvan etkinliği gelecek. Acaba normalde onu dedik biz, e, normal dördüncü yıl dönümüyle alakalı olur büyük ihtimalle. Ama belki Warframe'de de oyunda bir etkinlik olayı olup da oradan bir şeyler yapabilirler mi? Yorumlara fikirlerinizi yazın. Ya şimdi buradaki setler normalde R P setleri ama tabii bazen farklı da anlaşılabilir. Acaba işte oyuna etkinlik gelip bu setler öyle mi alınacak veyahut da sandıkla mı alınacak? Şundan dolayı biz R P seti diyoruz bunlara. Şimdi bak alttaki elli seviye, üst, yukarıdaki Adventure seti R P'nin şöyle göstereceğim. Oyun içinde R P'de bu şekilde gözüküyor. Yani bu şekilde gözüktüğü için R P seti yüzde doksan dokuz nokta dokuz. Herhangi bir sıkıntı olacağını düşünmüyoruz. Yani setler kesinleşti o konuda. Diğeri de bu. E bu iki set de zaten P U B G Mobile'in burada paylaşmış kısmında. Yani adamlar herhangi böyle uçuk kaçık bir değişiklik yapmazlarsa M dokuz seti kesinleşti. Ee, şöyle bir şey var. Etkinlik kısmında görmüşsünüzdür illaki. Şuraya girdiğimizde şurada Warframe şu set gelir mi mesela? Bu seti bilmiyoruz. Burayı incele dediğinizde aslında burada bir Warframe seti verse daha iyi olurdu. Görevler yapması bayağı kolay. Bunları yapabilirsiniz. Günlük giriş, işte bir kere paylaş, bir kere maça gir, iki kere, üç kere maça gir. Şurada bu seti veriyor. Bu seti de kalıcı mı veriyor bilmiyoruz. Yani şurada yazıyor mu yazmıyor. Ödülleri kazan diyor. Yani şunu da üretemiyoruz. on iki yapmamız lazım. Böyle bir etkinlik. Şu set de arkadaşlar hemen onu da göstereyim. Şu. Yani bir değişik bir set. Belki bu mesela sandıkla gelebilir. Veya da sandıkla belki bilmediğimiz birkaç tane daha set gelebilir. Çünkü Warframe'de bayağı böyle enteresan setler var. Ama diğer mesela bu elli seviye seti olarak geliyor R P'de. Şu da e, Adventure kısmında geliyor R P'de. Normal şartlarda. Çünkü her şeyin de beta'da böyle gözüktüğü için öyle gelmesi <laughs> lazım. Ama setler kesin geliyor. Neyse. E, bu kısım böyleydi. Size başka neyi gösterecektim ben? Bir şey daha vardı. Ha, şunu göstereyim. P U B G Mobile şeyi paylaştı arkadaşlar. Bir tane daha bir video paylaştı. Onu da göstereyim size. Biliyorsunuz oyunda artık köprü genişliyor. Köprüyle alakalı bir video paylaşıldı. Yan taraflar açılıyor filan. Bunları gösteriyor. Köprü güzel oldu bence. Köprünün heyecanı arttı diyebiliriz bu şekilde. Daha iyi oldu. Şöyle bir daha bakarsak bir nokta dokuz. Burada zaten tarihini de görüyorsunuz. Ben tarihini de paylaşmıştım. Mart'ın on sekizi gelecek. Bu arada Warframe olayı da arkadaşlar R P kısmı yirmi birde bitiyor. yirmi ikisi geliyor diye biliyorum. yirmi ikisi de bu Warframe işbirliği ekleniyor oyuna. Büyük ihtimal işte R P'de o gün gelir. Oradan da onları hallederiz. E şimdi hemen şey kısmını da göstereyim size.
Böyle ekran yakala yapalım. Arkadaşlar oyuna biliyorsunuz şöyle girdiğimizde yeni bir Assault modu geldi. Şu mod. Bu modu zaten New State'ten illaki görmüşsünüzdür. Arena modu diyebiliriz aslında. Erangel ve Livik haritalarında oynayabiliyorsunuz ve haritanın random, yani herhangi bir yerinde dar bir alan oluyor. Oradan giriyorsunuz. Ama oyuna ekstra bir olay daha geldi. Beta'yı güncelledik. Beta'ya girin diyor oyun. Beta'ya giriyoruz da haritaların hiçbiri inmiyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Sadece lobide takılabiliyorsunuz beta'da. Şurada gördüğünüz gibi random map olayı geldi. Eskiden mesela kendiniz seçerdiniz mapleri. Ona göre girerdiniz. Burada artık birazcık P C P U B G olayı olmuş. Ama tabii şu haritaların kalkması lazım o zaman. Yani biraz daha bu bot olayını azaltmak için, böyle herkes gerçek oyuncuyla karşı karşıya gelmek için random map olayı var. Çünkü P C P U B G'de maç bulmuyordu artık. Burada da ona benzer bir şey mi getiriyorlar? Şimdi bu haritaları belki kaldırırlar mı? Kaldırırlarsa işte Erangel'la sadece Livik burada seçebileceğimiz kalabilir belki. Burada da normal klasik Erangel, diğer şeyi de seçebiliyormuşuz. Etkinlik olanı ve diğer haritalar da var toplam. Bunu seçtiğimizde bunlardan biri gelecek. Hangisi gelirse gelsin bir tanesi seçecek. Tabi bu gerçek oyuncu kısmını arttıracak. Ama işte şu haritaları kaldırırlarsa da istediğiniz haritada oynayamayabilirsiniz. Öyle bir problem de olabilir. Olayda öyle bir enteresanlık da var. Ha bu arada biri de yorumlarda yazmış, gö-, gördüm abi beta'ya girdim bana Şahin verdi, normalde verir mi diye. Vallahi işte bize de verdi. E, yani güncelleme geldiğinde Şahin etkinliği veyahut da böyle bir Şahin hediyesi yapar mı oyun? Artık onu bir nokta dokuz güncellemesinde geldiğinde göreceğiz arkadaşlar. Onunla alakalı video çektiğimde de orada onu belirtmiştim zaten. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konuları bunlardı. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.